Hiç Kuzey Kore'de yaşamanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi? Gelin aklınızda canlandırabilmenize biraz yardım edeyim. Eviniz olarak adlandırdığınız yoksul ve kırsal bir bölgede erken uyanıyorsunuz. Kışın ortası, dışarısı neredeyse 7 derece ve tek ısınma kaynağınız küçük bir odun sobası. O da sizi sıcak tutmak için yeterli değil. Kahvaltı yaptığınız sırada önünüzdeki 3 gün boyunca yetmesi gereken yiyeceğin sadece bir gün olduğunu fark ediyorsunuz. Üstelik payınıza düşen sadece bu. Susuz kaldığınız için donmuş göldeki buzları eritmek için topluyorsunuz. Çünkü akan su sağlayacak bir altyapınız yok. Kirli sudan içiyor ve yıkıyorsunuz. Sonra tüm gününüzü köydeki bir tarlayla ilgilenerek geçiriyorsunuz. 12 ila 16 saatlik yorucu bir emek oluyor. Çünkü buradaki tarım endüstrisi mekanize edilmedi ve her şey elle veya hayvanlarla yapılıyor. Evden çıkıp kilometrelerce yürüyorsunuz. Çünkü burada toplu taşıma yok ve siz çok fakir olduğunuz için bisiklet alamıyor veya araba sahibi olamıyorsunuz. Yürüdüğünüz sırada ölü bir fare buluyorsunuz. O kadar açsınız ki yemek için onu yanınıza alıyorsunuz. Yemek yaptığınız sırada kapınıza çok güçlü şekilde vuruyorlar ve bir grup asker içeri dalıyor. Evinizi yağmalıyorlar ve sahip olduğunuz az yiyeceği aldıktan sonra evden ayrılıyorlar. Şanslı hissediyorsunuz. Şanslı mı? Evet, çünkü cezalandırma konusunda kesin yetkilere sahipler. Diledikleri zaman sizi çalışma kampına yollayıp yıllarca zor işler yaptırabilirler. Üstelik bu sırada daha az yemek, daha fazla iş, gardiyanlardan fiziksel cezalar ve daha kötülerini yaşarsınız. Önceden yaptıklarınızı yapmayı düşünüyorsunuz. Çimenden veya yabani otlardan çorba yapmak, hayvan gübresinden tahıl çıkarmaya çalışmak ya da açlığınızı bastırmak için gübreyi bile yemek gibi. Ama çok yorgunsunuz. Üşümüş bir halde ve açken çürümüş samanlı bir yatak üzerinde uyumaya çalışıyorsunuz. Sabah uyandığınızda bunu tekrar yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ta ki tekrar kalmayana dek. Eğer bu sizin ülkeniz olsaydı oradan ayrılmak isterdiniz değil mi? Peki ya yapamıyorsanız? Bu şu anda Kuzey Kore'nin yoksulluk çeken nüfusunun %60'ının karşı karşıya olduğu bir gerçeklik. Çünkü tüm ülke büyük bir gıda güvensizliği sorunuyla mücadele ediyor ve ekonomik açıdan kötü yönetiliyorlar. Ama neden ayrılamıyorlar ve onların yerinde siz olsaydınız siz ne yapardınız? Kuzey Kore'den kaçmanın neden bu kadar zor olduğunu ve mevcuttaki sadece 9 kaçış yolunu birlikte keşfetmek için benimle kalın. Peki işler nasıl bu kadar kötüye gitti? Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ya da yaygın olarak bilinen Kuzey Kore, Kim Il-sung tarafından 1948 yılında kuruldu. Bu İkinci Dünya Savaşı'nın Kore Yarımadası'nı bölmesinden ve iki ülkeyi birbirine karşı savaşmaya zorlamasından sonra oldu. Soğuk Savaş dönemine kadar da savaş devam etti. Güney Kore arkasına ABD'yi aldı, Kuzey Kore ise Sovyetler Birliği'ni. Bu süre boyunca Kuzey Kore hükümeti harcamalarında askeri teçhizata öncelik verdi ve halkı demir yumrukla yönetti. Vatandaşlarını propaganda ve ideoloji bombardımanına tuttu. Kim hanedanına sadakat talep etti, bağımsız medyayı yasakladı ve onları dünyanın geri kalanından izole etti.
Sovyetler Birliği 1991'de çökünce Kuzey Kore ekonomisi battı ve zaten az olan müttefikleri de uzaktaydı. Gıda üretimi ve ithalat hızla düştü. Sel, kuraklık ve başarısız tarım kararları 1994 yılında üst üste gelince bu izole insanlar için kıtlık başladı. Hükümet başlangıçta kıtlık olmadığını iddia etti. Sonra geri adım atıp olduğunu kabul etti ama bunun sadece yaklaşık olarak 235 bin kişiyi etkilediğini söylediler. Gerçekte ise 4 yıl içinde 3,5 milyon Kuzey Koreli'nin öldüğü ve bunun nüfusun %10'undan fazlasına denk geldiği düşünülüyor. Buna rağmen Kuzey Kore, Güney Kore'ye karşı savaşından vazgeçmedi ve ülke açken bile askeri harcamalara para aktarmayı sürdürdü. Hatta kıtlık ve açlık gibi kelimelerin tartışılması bile yasaklandı. Çünkü bu hükümetin başarısız olduğunu ima ediyordu. Konuşursanız yetkililer sizi susturmaya geliyordu ve genellikle siyasi hapishane kampında son buluyordunuz. Ancak bu da durumu iyileştirmedi. Covid-19 salgını sırasında Kuzey Kore sınırları tamamen kapattığında, ki buna ticaret de dahil, hükümetin başarısızlıkları ve altyapı sorunları nedeniyle 10 milyon Kuzey Koreli açlık çekti. Bu da nüfusun %41'inin 2019 ve 2021 yılları arasında yetersiz beslenmek zorunda kaldığı anlamına geliyor. O halde neden ayrılmıyorlar? İlk olarak Kuzey Kore hükümeti vatandaşların ülkeyi terk etmelerini yasa dışı hale getirdi ve hükümetten izin almayı zorunlu kıldı. Bu uygulamaya geçme sebebi vatandaşların dış dünya hakkında hiçbir şey öğrenmemelerini sağlamak. Böylece hükümet propagandalarına devam ederek Kuzey Kore'nin cennet olduğunu, Kim hanedanının çok iyi olduğunu ve hayatın bundan daha iyi olamayacağını söyleyebilir. Yani uçak, tren, gemi veya arabayla sınırı geçmeye çalışmak üstelik doğru belgeler olmadan tek kelimeyle imkansız. Özel çıkış vizesi alan herkes, mesela turnuvalarda yarışan sporcular veya hükümet yetkilileri, aldıkları pasaportları yurt içine geri döndüklerinde Dışişleri Bakanlığı'na teslim ederler. Peki hazır ülkeden çıkabilmişken neden geri dönüyorlar? Yasa dışı olarak ayrılmaya çalışan ve yakalanan Kuzey Koreliler ağır sonuçlarla karşılaşabiliyor. Mesela zorunlu çalışma, bedensel cezalandırma, hatta siyasi hapishane kamplarında ömür boyu hapis. Üstelik sadece kendileriyle bitmiyor. Ülkeden kaçabilmiş kişilerin ifadelerine göre bir suçlunun ailesinin 3 kuşağı suçlunun kendisiyle birlikte hapse atılabilir, cezalandırılabilir veya idam edilebilir. Bunlar anne babası, çocukları, dedesi ve anneannesi olabilir ve hepsi kaçmaya cesaret eden bir aile üyesi için bedel öder. Vatandaşların birçoğu için bu tehdit evlerine dönmeleri veya yerlerinde durmaları için yeterli oluyor. Ama tüm bunlara rağmen insanlar yine de kaçmayı başardılar. Hikayelerini basına ve insani kuruluşlara anlattılar. Bu yüzden artık mümkün olduğunu biliyoruz ama nasıl? Ülkenin konumu itibariyle kaçan insanların kullandığı 9 yol var. En azından şu ana kadar bunları biliyoruz.
İlk yol çok bariz görünebilir. Kuzey Kore sınırını geçerek Güney Kore'ye gitmek. İki ülke hala teknik olarak savaş halinde ama Güney Kore gelecekte gerçekleşebilecek birleşme planları üzerinde çalışıyor. Bu plan kuzeyden kaçarak gelen insanların korunmasını sağlayan özel bir yasa içeriyor. Onlara koşulsuz yardım, dil dersleri ve yeniden yerleşmeleri için gerekli kaynakların sağlanması. Sadece tek bir sorun var. 250 kilometreden uzun bir sorun. Kore tarafsız bölgesi. Bu dünyanın en sıkı denetimli ve tehlikeli sınırıdır. Elektrikli çitler, gözetleme noktaları, topçu tanklar ve her iki tarafta da sıradan bir günde bile yaklaşık 2 milyon aktif ve silahlı asker bulunuyor. Unutmayın, bu iki ülke teknik olarak hala savaş halinde ve ne biri diğerini işgal etme riskini almaya istekli ne de diğeri bir barış anlaşması imzalanana kadar risk almaya istekli. Bu yüzden bu 4 kilometre genişliğindeki tampon bölgede sürekli devriye geziyor. Askerlerin bakmadığı senaryoda bile sınıra doğru çılgınca bir koşu yapacak kadar cesursanız toprağın altına gömülü olan 3 milyon tane mayına denk gelmemek için inanılmaz şanslı olmanız gerekir. Bunu çok az kişi denemiş olsa da Oh Chong Song gibi bazı insanlar başarılı olabiliyor. Bu asker 2017'de üst düzey bir komutanın oğlu olarak çok ciddi bir suç işledi. Cezalandırılmaktan korktuğu için hızlı bir karar aldı ve tarafsız bölgeden kaçmaya çalıştı, hem de arabayla. Kovalamacı sırasında 40'tan fazla kez ateş edildi ama bunlardan kaçabildikten sonra arabadan indi, sınırı geçebildi ve Güney Kore tarafındaki bir duvarın arkasına yığıldı. Gece karanlığı çöktüğünde Güney Koreli askerler onu güvenli bir alana çektiler ve şans eseri hayatta kaldı. Bir asker bile anca bu şekilde üstelik bir araç yardımıyla firar edebilmişken bir sivilin yaya olarak bunu başarması imkansıza yakın. Bu yüzden sınırı geçmek seçeneklerimizin arasından çıkıyor. Bu da bizi ikinci yola götürüyor. Sınırın altından geçmek. 1970'lerde tarafsız bölgenin altında biri 1.2 metre yükseklikte ve 1 metre genişliğinde, diğeri ise 2 metre yüksekliğinde ve yine 2 metre genişliğinde Kuzey Kore'den Güney Kore'ye doğru uzanan iki küçük tünel keşfedildi. Bu tünellerin bu bir tuzaklarla donatıldığı ve Kuzey Koreli askerlerin fark edilmeden geçmesini sağlamak amacıyla tasarlandığı ortaya çıktı. Ancak 1978'de firarilerden biri 3. tünelin varlığını açıkladı. Bu tünelin çıkışı ve Güney Kore'nin başkenti Seul arasındaki mesafe sadece 43 kilometreydi. 1990'da ise 4. tünel bulundu. Bu tünellerin inşa yöntemi neredeyse aynıydı. Bu da profesyonelce kazıldıklarını ve Kuzey Kore tarafından gizli şekilde kullanılması için yapıldıklarını gösteriyordu. Kuzey Kore başlangıçta bu tünellerin bir kömür madeni projesi olduğunu iddia etse de sınırın altında neredeyse 20 tünel daha olduğu düşünülüyor ama nerede oldukları tam bir muamma. Peki firariler bu tünelleri kaçmak için kullanmış mıdır? Bu tünellerden haberdar olduklarını düşündüğümüzde evet, bu mümkün olabilir. Bu tüneller 1,5 kilometreden uzun, granitten oluşan, yerin 73 metre altındaki ana kayadan geçiyor. Böyle bir tüneli kazmak iyi organize olmuş bir ekip için bile yıllar alırdı ki bu zor olsa da imkansız değil.
Bilinen tüneller artık her iki tarafta da sıkı şekilde korunuyor ama bu henüz keşfedilmemiş gizli tünellerin olmadığı anlamına gelmez. Ve bazı tünellerin firarilerin planlarını tehlikeye atmamak için gizli tutuluyor olması da mümkün. Şu ana kadar bu tünellerden geçerek başarılı olan hiçbir firari henüz bu yolu kullanarak kurtulduğunu iddia etmedi. Şimdi bunlar sınırın üzerinden ve altından geçme yollarıydı. Peki çevresinden dolaşsak? Bu da bizi üçüncü yola, denize götürüyor. Hem doğusunda hem de batısında deniz bulunan Kuzey Kore'de Sarı Deniz veya Japon Denizi üzerinden Güney Kore'ye yelken açmak kolay bir seçenek gibi görünüyor, değil mi? Pek öyle değil. Öncelikle kıyı hattının büyük bir bölümü elektrikli çitlerle çevrelenmiş durumda. Ayrıca firarilerin çoğunun yoksul olduğunu unutmayalım. Motorlu bir tekne almak için paraları yok. Bu da kürekli sandallar dışında bir seçenekleri olmadığı anlamına gelir. Öyle bile olsa Kuzey Kore'nin en batı noktasından yola çıktığınızda bile 97 kilometrelik bir yolculuk sonucunda Güney Kore kıyılarına ulaşabilirsiniz. Diyelim ki bir şekilde sandal almak için paranız ve onu kürekle bu kadar uzağa götürebilecek yeteneğiniz de var. Ama maalesef Kuzey Kore donanmasının devriye botları bu rotayı çok iyi biliyor ve kaçakları yakalamak için aktif olarak bu sularda devriye geziyorlar. Devriyelerden kaçmak için daha kuzeyden yola çıkmak farklı bir seçenek olabilir ama bu da güvenli bölgeye ulaşmadan önce 320 kilometre boyunca kürek çekmek anlamına gelir ve herhangi bir navigasyon veya hava durumu ekipmanı olmadan denizler oldukça tehlikeli ve tahmin edilemez hale gelir. Geçmişte birçok sandalın güçlü akıntılara kapılıp Kuzey Kore veya Çin'e geri sürüklendiği kayıtlara geçmiş. Bir dakika, Çin mi? Bu çok iyi. Bu da sonuçta firar sayılır, değil mi? Maalesef. Eğer Kuzey Koreliyseniz hayır. Bu izole ülkenin çok fazla dostu olmasa da Çin bu dostlardan biri ve Kuzey Koreli firarileri mülteci olarak kabul etmiyor. Bunun yerine onları yasa dışı göçmen olarak görüyor ve başlarına gelecek korkunç şeyleri bilmelerine rağmen onları geri gönderiyorlar. Peki doğu kıyısını denesek? Japon denizi yarı kapalı bir deniz. Tıpkı Sarı Deniz gibi ama düzenli olarak Pasifik Okyanusu'ndan gelen tayfunlar ve fırtınalarla karşı karşıya. Bu da onu daha tahmin edilemez ve tehlikeli bir deniz haline getirir. Olumlu yönden bakarsak rotadan saptığınızda bile Japonya'ya ulaşma ihtimaliniz yüksek. Üstelik Japonya, Kuzey Kore vatandaşlarının yaşadığı zorluklara karşı duyarlı bir ülke ve onların Güney Kore'ye seyahat etmelerine yardımcı oluyorlar. Ama işte oraya ulaşmak çok zor. 800 kilometrelik bir deniz yolculuğu gerektiriyor. Bu denizde hayatta kalabilmek için oldukça uzun bir mesafe. Tabii küçük sandalınız yarı yolda devrilmezse. Bu yüzden bugüne kadar Japonya'ya deniz yoluyla sağ salim ulaşabilen sadece 3 firari oldu. Peki sınırın etrafından yüzerek kaçsak? Bu denizlerin ortalama sıcaklığı yaklaşık 13 derece civarında olduğundan donarak ölmediğinizi varsayarsak, sınır devriyeleri sizi yakalamazsa ve gerçekten çok ama çok güçlü bir yüzücüyseniz evet, bu mümkün olabilir. Tahta parçaları, eski lastikler ve balıkçı şamandıraları gibi malzemelerden yapılan ilkel sallarla bile başarılı kaçışlar gerçekleşmişti. Şu resme bakar mısınız? Bu insanlar bu şekilde çaresizce rejimden kaçmaya çalışıyor.
Peki ya iyi bir yüzücü değilseniz ve tekne alacak paranız da yoksa? O zaman dördüncü yol var. Kuzey sınırı. Tarafsız bölgeden farklı olarak Çin'le olan 1420 kilometrelik bu sınır genellikle daha az korunan ve daha az devriye gezen bir yer. Bu da geçişi daha kolay hale getirir. Sınır Yalu ve Tümen nehirleri boyunca uzanır. Tümen Nehri genellikle daha sığ ve daha yavaş aktığı için geçiş rotası olarak daha elverişli. Ancak çoğu vatandaş yüzme bilmiyor. Bu yüzden nehir alçak ve yürünebilir durumda değilse hazırlıksız firarileri sürükleyebilir. Dahası Çin 2003'ten beri Tumen Nehri boyunca tel örgüler inşa ederek ana kaçış rotalarını engellemeye başladı. Yalu Nehri'nin de sığ kıyılarında beton ve dikenli tellerle güçlendirilmiş bölgeler var ve bu noktalarda yükseklik 2,5 metre ile 4,5 metre arasında değişiyor. Ancak 2011'den bu yana bu bölgelerin kural istisnası olduğu, nehrin geri kalan kısmında tel örgülerin olmadığı ve kimsenin nöbet tutmadığı fark edildi. Yani nehirden geçmeyi başardıkları sürece, ki bu genellikle kış aylarında nehirler buz tuttuğunda oluyor, Kuzey Kore'den kaçmak mümkün olabilir. Ancak 2020'de pandeminin en yoğun olduğu dönemde kuzey sınırından yaklaşık 1,5 kilometre uzakta tampon bölgeler kurarak bu bölgeyi fiilen ikinci tarafsız bölgeye dönüştürdü. Askerlere Kuzey Kore tarafından yaklaşan herkesi gördükleri anda koşulsuz olarak vurma emri verildi. Sanki bu rota zaten yeterince tehlikeli değilmiş gibi. Peki ya şanslı olsaydınız ve geçmeyi başarsaydınız? Az önce de söylediğim gibi Çin yakaladığı firarileri Kuzey Kore'ye geri gönderiyor. Bu yüzden firarilerin çoğu broker kullanıyor. Bu kişiler Çin'de yasa dışı işler ve barınma ayarlayan, onları Çin hükümetinden gizli tutan Çinli bağlantılardır. Ancak bu firarilere 500 ila 1000 dolar arasında bir maliyete mal oluyor. Bir Kuzey Koreli'nin yıllık maaşının 650 dolar kadar düşük olabileceği göz önüne alındığında bu çoğu firarinin hayatı boyunca biriktirebildiği bir miktar. Ve bu da onların Çin'e ulaştıklarında ellerinde hiçbir şey kalmadığı anlamına gelir. Bu yüzden sömürüye açık hale gelirler. Daha da rahatsız edici olanı Kuzey Kore İnsan Hakları Veri Tabanı Merkezi ve Geçiş Adaleti Çalışma Grubu'na göre Kuzey Koreli kadın mültecilerin %80'i insan tacirlerinin eline düşüyor ve eş olarak satılıyor ya da çok daha karanlık bir sektöre zorlanıyor. Erkeklerse köle olarak satılıyor. Kaçmaya çalıştıkları zor işlerle dolu bir hayatla karşı karşıya kalıyorlar. Bu aracılara güvenmek riskli ama genellikle mevcut olan tek seçenek bu. Çin genellikle firarilerin son varış noktası değil. Çoğu firari yine de Güney Kore'ye gitmek istiyor. Bu nedenle Pekin'e giderek Güney Kore Büyükelçiliğini bulmaya çalışıyorlar. Elçilik binaları ülkenin kendi toprakları sayılır. Bu da elçiliğe giren firarilerin Güney Kore yasalarıyla korunduğu anlamına geliyor. Pekin'e ulaşamayanlarsa diğer konsoloslukları deneyebilirler. Mesela Shenyang, Hong Kong veya Şangay. Tıpkı Jong Yol Ri'nin 2016'da yaptığı gibi. Ri ülkenin 5. kaçış yolunu kullandı çünkü elit sınıftan biriydi. Kuzey Kore rejimine çalışan ve yüksek rütbeli bir aileden gelen başarılı bir öğrenciydi. Bu yüzden Kuzey Kore hükümetinden izin alarak Hong Kong'daki akademik yarışmaya katılmasına izin verildi. Ama onu gözetim altında tutan ekibi atlatarak konsolosluğa sığındı. Orada 2 ay kadar kalması gerekti. Çünkü bir taraftan Pekin'de evrak işlerinin yürütülmesi gerekiyordu ve sonunda Güney Kore'ye sınır dışı edildi. Madem elit bir kesimdeydi, neden kaçtı?
Kuzey Kore'de makul bir yaşam standardına sahip olan hükümet çalışanları ve üst düzey askeri personeller yine de entelektüel, dini ve siyasi özgürlüğe sahip olamıyor. Evet, masanızda yemek olabilir. Üstelik ülkenin geri kalanı açlık çekerken. Ancak hala korkuyla yaşıyorsunuz. Çünkü yanlış tek bir şey söylerseniz ömrünüzün geri kalanını siyasal hapishanede geçirebilirsiniz. Bir sonraki en iyi yol, Çin'den başka bir sınır ülkesine gidip oradaki bir büyükelçilikten sığınma talep etmek. Ancak sorun şu ki Çin devasa bir ülke. Herhangi bir yöne doğru binlerce kilometre boyunca gitmeniz gerekir. Resmi seyahat belgeleriniz ya da paranız olmadan bu mesafeyi nasıl aşarsınız? Bu da bizi 6. kaçış yoluna götürüyor. Yeraltı demiryolu. Bu aslında gerçek bir demiryolu değil. Kuzey Koreli firarilerin Çin üzerinden kaçmalarına yardımcı olan gizli bir aktivist ağı. Bu aktivistler brokerlar aracılığıyla firarilere ulaşır ve onlara gizli güney rotaları boyunca rehberlik ederler. Güvenli evlerden güvenli evlere geçerler. Firarilerin aksanlarından şüphelenilmemesi için diğer insanlarla ve yetkililerle iletişim kurarlar, araba ayarlarlar ve hiçbir zaman ücret talep etmezler. Üstelik çalışmaları sınırda da bitmiyor. Vietnam, Laos, Myanmar, Güney Asya'nın altın üçgeni Kuzey Koreli vatandaşların durumuna sempati göstermiyor ve firarileri Kuzey Kore'ye geri göndermekle yükümlüler. Tayland'sa daha anlayışlı. Yeraltı demiryolu, firarilerin Laos ve Myanmar sınırındaki kontrol noktalarında yakalanmamaları için altın üçgenin yoğun ormanları arasından geçerek Tayland'a ulaşmaya yardımcı oluyor. Burada firariler kendilerini Tayland polisine teslim eder ve oradan da Güney Kore'ye sınır dışı edilirler. Bu yolculuk toplamda neredeyse 4800 kilometre kadar uzun. Bu tam bir çılgınlık çünkü iki ülkeyi ayıran sınırın sadece 4 kilometre genişliğinde olduğunu unutmayın. Yeraltı demiryolu için çalışan hayırsever kahramanlar başkaları hayatlarını yaşayabilsin diye kendi hayatlarını riske atarlar. Bugüne kadar 700'den fazla firarinin güneye ulaşmasına yardımcı oldukları için bu organizasyon Kuzey Kore ve Çin'in hedefi haline geldi. 2001'de Seul neredeyse 1000 kadar firari aldı. 2007'ye gelindiğinde yeraltı demiryolunun yardımıyla bu sayı neredeyse 2500'e fırladı. Bu durum Çin'in sert önlemler almasına ve birçok misyonerin ortadan kaybolmasına yol açtı. 2020'de bu sayı 230'a kadar düştü. Yani yeraltı demiryolu hala mümkün bir seçenek olsa da eskisi kadar uygulanabilir bir yol değil. Bu da birçok firariyi 7. yola yani Moğolistan'a geçmeye yönlendiriyor. Tayland gibi Moğolistan'da Kuzey Kore firarilerine sempati duyuyor ve onları Güney Kore'ye sınır dışı ediyor. Ancak buraya ulaşmak fiziken en zorlu yollardan biri olarak kabul edilir. Çünkü Gobi Çölü gerçeği var. Bu büyük ve dönem dönem soğuk olan çöl bölgesi Çin'in kuzeyi ve Moğolistan'ın güneyi arasında kalır. Kum tepelerinin yüksekliği ortalama 200 metreye kadar ulaşır ve geceleri sıcaklık -20 dereceye kadar düşer. Burada hayatta kalmak kesinlikle kolay değil. Özellikle de fakir firarilerin genellikle bu koşullarda hayatta kalmak için gerekli ekipmana, gıda stoğuna ya da sıcak giysilere sahip olmadığını düşündüğümüzde. Üstelik sınırdan sınıra yürüyüş mesafesi en az 1240 kilometre. Sonuçta 4800 kilometreden daha kısa bir mesafe ama Çin'in almış olduğu sıkılaştırılmış güvenlik önlemleri Gobi Çölü'nü başarılı bir şekilde aşanların sayısını giderek azaltıyor. Bu yüzden bu rota artık her zamankinden daha tehlikeli bir halde.
Güney Kore cazip bir yerleşim programı sunuyor olsa da sığınma hakkı sağlayan tek ülke değil. Bu da bizi 8. kaçış yoluna götürüyor, batıya yönelmek. Çin'deki yabancı elçilikler egemen topraklar olarak kabul edilir ve çoğu Batı Avrupa ülkesi, Birleşik Krallık, ABD ve Kanada Kuzey Kore vatandaşlarını mülteci olarak tanıyor. Bu ülkelerdeki elçiliklerde sığınma başvurusu yapılabilir. Alternatif olarak Kuzey Koreliler Çin'e geçerek bu ülkelere uzun bir yolculuk yapabilir ve sınır devriyesine ulaşarak sığınma talebinde bulunabilirler. Ancak buradaki sorun şu: Avrupa ve özellikle Birleşik Krallık sığınma başvurularını onaylama konusunda iyi bir geçmişe sahip değil. Ancak Kanada, dil bariyerleri ve Kuzeylilere karşı Güney Kore'de yaygın olan olumsuz algılar nedeniyle yaşanılan ayrımcılığı daha anlayışla karşılayan bir ülke. 2016 itibariyle Kanada'da yaklaşık 970 firarinin yaşadığı tahmin ediliyor. Peki ya Kuzey Kore'nin sıkı bir şekilde kontrol edilen bir bölgesindeyseniz, elitlerin ayrıcalıklarına sahip değilseniz, kuzey sınırına ulaşma imkanınız yoksa ya da tarafsız bölgeden kaçmaya çalışmak bile bir seçenek değilse? Umutlar yine de tükenmiş değil. Çünkü beklenmeyen ve çok daha tehlikeli olan 9. kaçış yolu var. İş gücü ihracı. Kuzey Kore'nin muhalifleri siyasi hapishane kamplarında tutuyor olması artık bir sır değil. Hatta bunlara bazen iş gücü eğitim tesisleri deniyor. Ülkede bu tür kamplardan yaklaşık 20 tane bulunduğu ve içinde 250 bine kadar insanın tutulduğu düşünülüyor. Görevini kötü yaptığı düşünülen yetkililer, rejimi eleştirenler ya da hükümet karşıtı faaliyetlerde bulunduğu şüphesine sahip herhangi biri buraya gönderilebilir. Daha da kötüsü 3 nesil kuralı uygulanıyor. Yani bir kişinin ailesinin tamamı da bu kamplara gönderiliyor, suç işlemiş olmasalar bile. Cezalar genellikle ömür boyu hapis şeklinde olsa da gerçekte bu süre birkaç yıl sürüyor. Kampta sağlanan gıda, giysi ve diğer temel ihtiyaçların eksikliği nedeniyle oradakilerin yaklaşık %40'ı yetersiz beslenmeden hayatını kaybediyor. Zorla yaptırılan ağır işlerden kaynaklanan hastalıklar, donma ve kazalarsa ölüm oranını daha da arttırıyor. Dayaklar ve insanlık dışı cezalar yaygın. Hayatta kalanlar ve firariler bu kamplarda her gün yaşanan korkunç sahneleri ve kötü muameleyi tüm dünyaya açıklamaktan geri kalmıyor. Üstelik bu durum sadece Kuzey Kore'de gerçekleşmiyor. En az 15 ülkede, aralarında Cezayir, Etiyopya, Malezya, Polonya ve Rusya'nın bulunduğu ülkelerde 50 binden fazla Kuzey Koreli işçi zorla çalıştırılıyor. Bu işçilerin çoğu madencilik, tomrukçuluk, inşaat ve tekstil sektörlerinde kullanılıyor. Bu Kuzey Kore'ye doğrudan 2,3 milyar dolar kazandırırken işçiler günde 20 saat kadar çalışıp yalnızca aylık 150 dolar kazanıyorlar. Ancak bu para bile çoğu zaman Kuzey Kore hükümetine geri aktarılıyor. İşçiler ayda sadece 2 gün dinlenme hakkına sahipler, yetersiz gıda alıyorlar ve Kuzey Kore güvenlik birimleri tarafından sürekli gözetleniyorlar. Ancak bu kadar korkunç bir tabloya rağmen birçok Kuzey Koreli bu durumu altın bir fırsat olarak görüyor. Ailelerine bakmak için değil, kaçmak için.
Eğer muhafızların dikkatinden kaçmayı başarabilirlerse özgürlüklerine giden yolda mayınlar, dikenli tel örgüler veya tarafsız bölgeler gibi engeller yok. Ama burada çalışmak için herkes seçilmiyor. Adaylar titizlikle inceleniyor ve sadakatleri, fiziksel durumları ve çocukları olan bir aileleri olup olmadığına bakılıyor. Çünkü bu aileler rehin olarak tutuluyor. Evet, eğer onları ülke dışına kaçırmanın bir yolunu bulamazsanız aile üyeleriniz aslında rehin alınmış durumda. Bu durum birçok kişiyi aileleri ve özgürlük arasında bir seçim yapmaya zorluyor. Bu barbarca bir tercih ama bazen gerekli olan bir seçim. 1994'te Sibirya'daki bir maden kampında çalışan yüzlerce Kuzey Koreli oduncu zorla çalıştırıldıkları Gulag tarzı kampları aşmayı başardı. Bu toplu firar sırasında 150 oduncu Güney Kore'ye ulaşmayı hedefleyerek kaçışı koordine etti. Kuzey Kore başlangıçta bu raporları reddetti. Bunları söylenti ve uydurma olarak nitelendirdi. Ancak firarilerden biri Vladivostok'taki gazetecilerle temasa geçip olayın doğru olduğunu detaylandırarak anlatınca gerçekler ortaya çıktı. Bu kişi işçilerin pasaportlarına el konulduğunu, kamplara Rusların girmesine izin verilmediğini ve Kuzey Kore güvenlik görevlilerinin onları sürekli dövüp aç bıraktığını açıkladı. Kuzey Kore'de bir eşi ve ailesi olduğunu, ancak karısının erzaklarının kesildiği için kara borsaya yöneldiğini öğrendiğini, bunun üzerine yakalanıp cezalandırıldığını ve iki çocuklarıyla birlikte dağlık bir bölgeye sürüldüğünü anlattı. Onları bir daha asla bulamayacağını bildiğinden kaybedecek bir şey kalmadı ve kaçmaya karar verdi. 8000 kilometre uzaklıkta bulunan Moskova'daki Güney Kore Diplomatik Merkezi'ne ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz ve muhtemelen hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. İşte Kuzey Kore'deki rejimden kaçmayı denemenin acı gerçekleri bunlar. Özgürlük, aile ve hayatta kalma arasındaki dengeyi sağlamak neredeyse imkansız ve çoğu zaman kaçmayı göze alan herkes bedelini hayatıyla ödüyor. Artık tüm seçenekleri bildiğinize göre bu durumda siz olsaydınız Kuzey Kore'den kaçmayı dener miydiniz? Bunu bana yorumlarda iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.